Herkese merhaba. Bugün on sekiz Temmuz Salı. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Sabah saatlerinden itibaren Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Ege'nin iç ve kıyı kesimleri, Marmara'nın geniş bir kesimi ve İç Anadolu'nun batısında, Eskişehir ve civarında sıcaklıkların yirmi derecenin üzerinde seyredeceğini söylemek mümkün. Önümüzdeki saatlerde ülke genelinde sıcaklıklar artacak. Bugün Ankara'nın yirmi sekiz, İstanbul'un yirmi sekiz, İzmir'in otuz dört derece olacağı tahmin ediliyor. Antalya ve Adana'da sıcaklıklar bugün de kırk dereceyi geçebilir. Bir de nem oranına bakalım. Bugün Marmara ve Karadeniz bölgesinde yüzde elliye varan nem oranlarıyla karşılaşmak mümkün. Özellikle Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da nem oranlarının sıfıra düşeceğini söylemek mümkün. Özellikle bu bölgelerde orman yangınlarına karşı dikkatli olmakta fayda var. Bugün Ordu, Trabzon ve çevresinde yer yer yağışlarla karşılaşmak mümkün ve Ege kıyılarında kuzeydoğudan esen rüzgarlarla karşılaşabiliriz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.